Biz ne ile besleniyorsak, ne yiyor, ne içiyorsak, ne soluyorsak bunların hepsi bir şekilde hücrelerimize giriyor. Yani ne yiyorsak biz oyuz. Onun için doğru gıdayı yeterli miktarda tüketmemiz çok önemli. Sadece enerji sağlamıyor bu gıdalar. Gıdaların içerisindeki ham maddelerin de çok önemi var. Bunlar nedir? Bunlar vitaminler, mineraller, eser elementler, aynı zamanda antioksidan içeriği. Biz ihtiyacımız olan her türlü ham maddeyi gıdalar yoluyla almamız gerekiyor. Bu gıdalarda eğer yeterince bunlar var ise herhangi bir problem yok. Ama şunu görüyoruz ki günümüzde gıdalarımız eski gıdalar değil. Toprağın verimsizleşmesi, kirlenmesi, seracılık yöntemi, tarımda kullanılan bir takım kimyasallar, genetiği değiştirilmiş tohumların kullanılması gıdalarımızı doğal olmaktan uzaklaştırdı. Aynı zamanda içeriğini fakirleştirdi. Daha önce yediğimiz, tükettiğimiz gıdalar şu anda maalesef bulamıyoruz. Onun için vücudumuz için gerekli olan bu ihtiyacı bir şekilde karşılamamız gerekiyor. Gıda takviyeleri bundan dolayı önemli. Bu ihtiyacı karşılamamız için iyi bir imkan sağlıyor. Peki biz bunları dışarıdan takviye ettiğimiz zaman ihtiyacımız olan ham maddeleri ne gibi değişiklikler oluyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir nöroloji uzmanı olarak ben hastalarımda gıda takviyesi kullandıktan sonra ne gibi değişimler oluyor? Nörolojik şikayetlerinde ne gibi gerilemeler oluyor? Şunu unutmayalım. Vücudumuz bir biyolojik makine. Bu biyolojik makine yaşlanıyor zamanla. Yaşlandıkça bir takım ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. Bu ihtiyaçlar eğer temin edilmezse, yerine getirilmezse bir müddet sonra hastalıklar ortaya çıkıyor. Hastalıklar da hücresel boyutta başlıyor. Önce hücre etkileniyor. Hücre etkilendikten sonra bütün hastalıklar baş gösteriyor. Hücrelerimizin ihtiyacı olan ham maddeleri, bütün antioksidanları, vitaminleri, mineralleri, eser elementleri ve çok önemli nitrik oksiti, damarlarımız için, bağışıklık sistemimiz için gerekli olan nitrik oksiti bir şekilde yeterli miktarda almamız gerekiyor. Gıdalarımızda bunu alamadığımız için gıda takviyesi kullanmamız gerekiyor. Gıda takviyesi kullanan hastalarımda en çok gördüğüm şey vücudun doğru çalışmayan sistemleri doğru çalıştığı için daha dinç, daha enerjik oluyorlar. Algıları açılıyor, iletişimleri daha iyi oluyor, daha olumlu hale geliyor. Eğer besin yetersizliğine bağlı bir cilt rahatsızlığı var ise saç dökülmesi dahil, cildinde oluşan bazı durumlar, yani vücut kendi kendini onarmaya başlıyor. Bizim tek yapmamız gereken vücudumuzun ihtiyacı olanı, vücudumuzun mühendislerini, vücudumuzun kendi kendini onarıcı kapasitesini hayata geçirebilmek, çalışır hale getirebilmek. İşte tek yapmamız gereken ona ihtiyacı olanı vermek. İhtiyacı olanı verdiğimiz zaman vücudumuz doğru çalışıyor. Doğru çalıştığında hem sağlığımız korunuyor hem de var olan şikayetlerimiz zamanla yavaş yavaş geriliyor. Ben ilaç dışında artık Takviye gıda ürünlerini çok rahatlıkla öneriyorum hastalarıma. Bir nöroloji uzmanı olarak ben kronik hastalıklara sahip hastaları takip ediyorum. Parkinson hastalığından tutun, Alzheimer, inme, felç geçiren hastalar, bir takım kas hastalıkları, epilepsi hastaları, migren, baş dönmesi, huzursuz bacak sendromu, fibromiyalji. Emin olun birçok ilaç tedavisiyle eğer hastanın şikayetleri gerilemiyorsa ben kesinlikle bunları kullanmasını öneriyorum. Çünkü vücudumuz bir bütün. Vücudumuz doğru çalıştığında kendi mühendisleri o anormalliği, hastalığı yavaş yavaş onarmaya çalışıyor. Biz o mühendisleri doğru çalışabilmesi için ihtiyacı olan ham maddeyi takviye gıda ürünleriyle vermemiz gerekiyor. Çünkü gıdalarımızda bu ham maddeler artık eskisi gibi yok. Bunu verdikten sonra hastaların şikayetlerinde çok belirgin derecede azalma görüyorum. Nörolojik sağlığımız açısından gıda takviyesi kullanmamız artık gerekli hale geldi ve bu ihtiyacı gidermemiz için kesinlikle kullanmalıyız.